Hocam o zaman kısmetse Twitch'e geçiyorum. Let's go. Sonra da mister Beast. Biz hangi mister Beast videolarını izleyecektik lan İsmail?
Dur atayım bir daha. Sen başla, ben atayım sana özelden.
Okey. İşte Eylül'ün hayata bakış açısı bence çok profesyonel ve harika. Neden biliyor musunuz? Piyano ve kırmızı tuborg.
Neden?
Hani bu kıza kimse kolay kolay bir şey yapamaz, anladın mı? Harbiden helal olsun Eylül'e. Piyano artı kırmızı tuborg mükemmel bir ikili olmuş. Helal olsun Eylül. Olay budur.
Keşke Discord'da izlese değil mi?
Discord'da izlesin. Buyurun.
Ben koyunları topladım abi. Güzel bir simülasyon.
Karnım acıktı, ne yiyeyim söyler misin? Alda ise önce bir elli abone. <laughs> Dayım ee, ne yemeği seversin? Mesela İskender, kebap, ee, ondan sonra şiş, ee, ne mesela böyle lahmacun, ne mesela seni şey yapar? Pilav üstü, cağ kebabı vesaire. Oralardan gidebilirsin ya. Bak sana kaç tane yemek şey yaptım.
İçindeyim şu an. Seçime gidebiliriz.
Ya bok yedim ya.
<laughs> Ne dedi, ben kaçırdım.
Ben koyunları topladım abi. Güzel bir simülasyon içindeyim şu an. Seçime gidebiliriz.
Ya bok yedim ya.
Arabayı satabiliyoruz mu? Şekil yaptı. Bir de bizim yan koltukta kadın oturuyor. Ağırlık yapıyor boşa.
<laughs>
Abi İlhan Şeşen Call of Duty yazsana bir. YouTube algoritmasının ne kadar iyi çalıştığı.
Terbiyesiz.
Başkanım yedir bana. Ay şey.
Oha! Terbiyesizler!
Ne oluyor ya? Kedicik. Uf. Ya oğlum şu adamı atmaya söyle. Alo. Ya bir de klibi alan Gökhan Öner amına koyayım ya. Ne oluyor ya baba?
Renato yap şu hareketi. Step over vurdum. Ananı amına doğru. Maignan tuttu yalandan ya. Altı olsa goldü ama. Fener değilmiş demek ki. Fenerler uyudu Mu?
Bak.
Ya ne bileyim abi, ben ben şu an uyuyamazdım mesela.
Cyber. Bunu sikeceğim ha.
Güncelleme yap.
Ay bu ne küfürdür ya.
Oğlum söylesene nickini.
Komutan Logar bir cisim.
Aynı sinemalar ama. CyberRulz abi, ne olacak bunun?
Kemal senin nickin ne?
Unlost T V yazarsan.
Oğlum aptal, oyun içi farklı amına koyayım ya. Anla artık.
Bir tanem de.
Canım benim, dinler misin?
Bir tanem değil miyim yani?
Bir tanem.
Aa yeter! Ananın a**ısın artık yeter!
Oha kanka oha.
Bu ne bu tripler?
Valorant man, oh my god man. Revolution, Revolution, of the Kong, Revolution, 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 Observation,
Şey bu değil mi? Neydi la?
Ne oluyor abi?
Yo bir türlü bana
Düzelt saçını düzelt. Saçını düzelt.
Evet,
Saçını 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 saçını.
Bekliyorum.
Saçı kızım ha.
Acaba çağırma.
Saçını düzelt. Saçın bozuluyor.
Başka birini çağırdığını düşünmedim de dedim acaba.
Saça sa, e, Elif saçı bozuldu. Saçını şöyle bir toparlayalım tekrar. Tekrar saçını. Ha. Çok eğlenceli. Ne desem yapıyor ya. E, hayatım şimdi bozuldu.
Ben Senin
Saçı bozuldu.
Ee, Reyna, can you buy me? Hey, Mexican girl.
Bu on dokuz yaşındaymış Jrokez. Kim on dokuz yaşındaymış? Kim?
Elif.
Elif. Bu abla on dokuz yaşında mıymış? İmkansız.
Abla mı?
Bozuldu.
Bu abla.
İmkansız. En az yirmi altı, en az.
Bozuldu.
Senin.
En az yirmi altı yaşında.
Ee, Reyna, can you buy me? Hey, Mexican girl.
Reyna, can you drop me?
Bu bana lazım. Teşekkür ederim.
Thank you.
Ya sadece kanka böyle bir şey olamaz ama ya.
Woman.
Şimdi ayın otuzuna kadar her gün Cumhurbaşkanı şu olacak, hayır o çocuk olmayacak, şu olacak. Herkes diyecek ki benim kulis bilgim var beyler. Kemal Kılıçdaroğlu adaylığı kesin. Kaynak götüm iyice ayırayım da görün. Diyorlar işte Kemal Kılıçdaroğlu çok iyi biri. İyiyse cennete gitsin, aday olmasın.
Oha, Teamnaoh hala iPhone altı kullanıyor. Burayı niye koydun? Burayı niye koydun? Biz sen biz sana laf attığımızda senin illa YouTube videona mı koyman lazım bizi? Biz öyle tatlı bir atışma içerisindeydik Teamnaoh seninle.
İbn amına bitch.
İyice bizi iyice bizi böyle şey mi yapacaktın yani?
Bu kodumun kanalına niye abone olunmuyor öyle?
Şey yapabiliriz Kemal. Bir tane mod var. Herkes tek. Kuruluyorsun.
Tamam, bu gece de Ferit'in egosunu tatmin edeceğiz, belli oldu.
Oğlum sağ.
Hepinizi sikeceğim.
Oğlum çok zor bu arada. Yani şöyle bir avantajınız oluyor. Herkes tek diyorum ama e aynen Elay yapabiliyorsunuz.
Alttan
E ben de Aysu'yla anlaşırım.
Evet. Hayır, ben tam şey diyecektim. Ferit orospuluk yapalım.
Kısmetse olur ne zaman izleyeceksin? Ee, şey neydi? Kemal'in çok güzel bir lafı vardı ya. Ay sonu. Ay sonu.
Düşünmüyorum.
Kapıyı sert kapattığın için bir şey diyecektin ya. De bari de en azından.
Yaren ağlama seansına giriyor bak.
<laughs> Osman'ı.
Geçti, ağlamam geçti.
Ödül adasına gidiş. <laughs> Geri zekalı mısın oğlum sen? Sikeceğim bak belanı ha Enes. Ailemi çok özledim. O da ya evimi evimi çok özledim. Ender telefonlar eskiden var mıydı o elinizdeki te e, e, tele e, e, arkadaşlarımı özledim.
Of bu çok iyi Bob Marley.
Abo. Sen ana yemeğe devam et ya.
<laughs> No İsmail o neydi?
Ananı yiyeyim diyor ya.
Hayır hayır sen ana yemeğe devam et neydi İsmail?
Yani ananı yiyeyim diyor ya.
Beyler, İlker abi arıyor.
Dur ablam.
Siz bir <laughs> devam edin.
<laughs>
Sen niye kıza salladın İsmail?
Harbi sen niye diss attın?
Baba o zaman o da benim Bob Ross'uma Bob Marley diyemez. <laughs> Tamam mı?
Bob Ross kim la?
Bob Ross nasıl bilmezsin?
Kim o? Yayıncı mı?
He.
Nerede burada?
Ha.
Böyle hani elini çenesine koyup şey var ya bir tane. Emotumuz var bizim. Twitch'imizin.
O Bob Marley mi?
Yazınca çıkıyor. Bob Ross. Çıkmadı.
Bak şu Cool Story Bob.
Ya.
Bu bu adam mı?
He, Bob Ross.
Yayıncı.
Bak Bob yazıyor.
Evet.
Yayıncı değil. Yayıncı değil.
Ne iş görüyor bu abi?
Bak YouTube'a yazıyorsun abi tamam mı?
Ulan ya, Bir haber gelmiş ananı sikeyim ya. Öyle böyle değil. Ben bugün para kazanmaya
Kudumu mu diyorum?
Kapanıyor mu?
açmıştım. Ben bugün para kazanmaya açmıştım. Kapatabilirim şu an.
Hadi gidelim.
Ananı sikeyim.
Sevmedim çocuğu.
Ben şaka oynuyorum. Ee... Hı? Şey hallolmuş işte <laughs> o. Aynen yarın hallolur. Ne oldu? Sana ne oldu? Sen niye böyle? Sen hayırdır nereye böyle?
<laughs> Yenge daha çok sevindi.
Ne? Ha doğru. Ne oldu? Ne diyecektin? Tamam. Yanına da bir pilav yap ben akşam yiyeyim be. Tamam o zaman okey. Tamam ben dışarıdan söylerim o zaman. Pilavı ya. Aşkım bezelye pilavsız yenmez ki. Ekmekle bezelye mi yenir? Bezelye pilav ikilisidir o.
Yanda soğan.
Ne? Tamam yoğurt bezelye pilav işte. Tamam ekmek de yerim yanında. Sen niye bu ekmeğe taktın bu kadar? Tamam bezelye de yiyeceğim evet. Tamam.
Zayıflama diye.
<laughs> Allah Allah. Tamam. Bak chat artı bir yazıyor mesela. Pilavsız yenmez aga diyorlar.
Tamam sıkıntı yok. Senin canın sağ olsun bir tanem, yetişememişsin yani. Tamam teşekkürler. Kapıyı kapatsana, arkandan konuşacağım. Görüşürüz.
Dürü- Bak bu adam dürüst ha.
Yemeği unutma.
İyice kapat. Ya kapatsana Allah Allah. Benimle ç- Allah Allah bir pilav yapmaya aciz ya. <laughs> Acım şey Alper Biçer'in klibini izliyoruz ya. Twitch'ten komik anlar. Teşekkürler.
Ee, Kobeta.
Ya bir pilav ya. Ne olmuş bir pilav ya.
İlk defa bu kadar önemli bir bağış atıyorum. Çok sevdiğim dedem uzun süredir kayıp. Kendini İskender Büyük sanıyor. Resmi burada gören duyan varsa bana ulaşabilir mi?
Oğlum Ayberk
Senin ben durduracağın yeri sikeyim ya. Rüyama girecek ya.
Oğlum Ay tam ne diyordum biliyor musun şuraya alırken? Ayberk fazla büyük değil mi ya diyecektim. Bir anda göbek şah diye çıktı ya ortaya amına koyayım.
Furkan Çavuşko Eytown tıt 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 çalıyor. Ne demek ne çalıyor ya?
Oğlum kim kim gidiyorsunuz? Partide kimler var? Ona göre geleceğim belki ya.
Davutoğlu. Böyle soru mu soruyor?
<laughs>
Adamın göbeği göte ben. Oğlum yapmayın öyle terbiyesiz.
Ben Mustafa Emre Yıldız. Bu yayınlar böyle devam edecek.
<laughs> Bunu ne zaman dedi lan? Muti bunu ne zaman dedi amına koyayım?
Muti'nin çıkışa bak amına koyayım.
Gaza gelmiş ya bir de.
Çözmüyor değil mi?
Yok yok çözmüyor salak.
Ne yapıyor enayi?
Ne ne bak bak.
Allah Allah.
Hangisi daha kötü anlaşılmıyor.
Allah Allah.
Vuracağım onu, vuracağım.
Helal. Helal.
Ben Mustafa Emre Yıldız.
Ay sikeyim ya.
Ölmedi lan. Muti vur lan şunu.
Ne yapıyor?
Muti ulti bastı kanka amına koyayım.
Ya beyler arkamdan bıçak yedim Duru'dan. Amına sikeyim.
Oha! Oha!
Sert. Sert, çok sert.
Yuh be abi!
Onun arkasında aynen. Önünde bir yakın.
Helal.
İyisin Muti.
Solda bir tane daha var.
Muti bıçak yapacaklar vallahi bak haberin olsun.
Siktiler kanka seni.
Nice try.
Ah lan Muti.
Amına kodumun oğulları sabah akşam valo oynuyorlar, gelip beni bıçaklıyorlar, sonra ego tatmini yapıyorlar. Delireceğim!
Ah lan Muti.
Ee, Sayın Cariye Turizmin yolcuları.
Ben yaptım böyle bir şey de benim arabada otomatik stop var kanka.
Otomatik stop vardı. Eray niye sürttü benim evimi amına koyayım?
Ben de bunu hala çözmeye çalışıyorum.
Değil mi? Oğlum çıtır hasarlı araba.
Benim evimin bahçesine niye girdiniz abiciğim?
Biz bunu Ali ile denedik. Ben Ali'ye çarpmaya çalıştım. Ali yolun ortasında durdu.
Ya bu Ali'nin hayatının bir değeri yok mu?
Ben
Dedi ki bu dedi İstesen de dedi vuramıyor.
Vallahi Ali kendi istedi.
Dedim ki imkanı yok böyle bir teknoloji. Ben canım istiyorsa vururum ya dedim bir yere. Vuramıyorsun
Yaşandı bu hikaye bu arada, şakasız.
dedi. Tamam sür üstüme dedim. İndim arabadan.
Ee?
Vuramadı.
Şurası. Şok oku. İleriyi tarıyorum.
Arabada gaz pedal, oltayı attım yakaladılar kefal.
Adam kaldırdı lan.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Burak ananı çatı çatı sikeyim götünden amına koyayım ya.
Vıtıcın yazıyorlar abi.
Bak, bak.
Fitucu.
İlk e-spora başladığımda çok büyük bir tepki aldım. Özellikle ailemden çok büyük tepki aldım. İnternetlerim kesildi. Ee,
Ne ödüğü belirsiz internet mi senin hayalin?
Enes bak delirtme beni, tamam mı? Al sen internetini götüne sok.
Riot'tan bir ekip, çekim ekibi benim evime gelmiş. Oradan çekim ekibinden bir abi anneme şey demişti. Siz Ferit'in ne kadar ünlü olduğunun farkında mısınız? Bir Gülben Ergen neyse şu an normal geleneksel medyada. Oyun medya...
Burada abime niye bir şey diyeceğim. Burada bu piç Kemal abime niye güldü? Ha? Ne yap? Bir şey diyeceğim abi. Bir dakika abi, bir dakika abi. Şimdi Gülben Ergen mi daha ünlü, Ferit Karakaya mı?
O zaman mı şimdi mi?
Bu zaman.
Şimdi hitap ettiği kitleye göre değişir ama bence Ferit abim daha ünlü.
Evet abi. Ferit abi şu an daha ünlü Gülben Ergen'den. O zaman da ünlüydü.
Ama-
Recep Tayyip Erdoğan mı?
O daha ünlü.
Demirel'in her zaman bir sözü vardır, bilir misin?
Nedir?
Nedir? Nedir?
İçindekiler olmadan burası için...
Kalite.
Ferit Slash Kemal bir oyun karakteri olsaydı kim olurdu?
Yazarken amına koyduğum diye yazdı.
Aç abi.
Ya
Ve sığınak botlarıyla beraber muhtemelen şimdi Syndra yetişmeye çalışacaktır oraya.
Ben de şu anda burada aslında bu Efe Show'u burada yapıyorsam, sizi konuk edebiliyorsam, daha önceki bölümleri de yaptıysam veya kendi yayıncılık hayatımda bir noktaya gelebildiysem.
Benim I R L'i başlatmam sayesinde.
Ee...
Esas var ya, elbise alıyoruz. Beymen'e gidiyoruz. Bir bakıyorum o o o o geldi, hesap geldi iki yüz üç yüz bin. Oğlum bu ne?
Bu neci?
Baba şu an canlı yayındayız. Edit de değil bu ya. He baba, babam da sağ olsun o dönem altı bin lira da cebime para koydu, diyor ki bunu değerlendir, milyon yapıp gel diyor bana.
Ama altı bin lira da-
Verdiği göreve bak abi.
Yaptın mı?
Yaptı.
Yaptı.
Kaç milyon acaba?
Keşke oyunlar oynamasaydı, üzülmeseydi şarkılar.
Oğlum üstündeki ne kadar güzelmiş lan.
Hala sızı
Bu tek mi yoksa iki tane mi? Hoodie üstüne bir şey mi giymiş bu yoksa bu tek halinde mi bu böyle?
Evet. Hoodie üstüne bir şey giymiş.
Hala buram buram sen kokuyorlar. Ah keşke oyunlar oynamasaydı.
Sen haşa aynı tişörtü giy Jrokez. Sofali ne alakası var kardeşim benim? Ben ne yani bu? Benim birkaç on beş yirmi tane tişörtüm var. Yıkay yıkayıp yıkayıp giyiyorum abi. Her yayına farklı tişörtle çıkmak zorunda değilim abi. Allah Allah ya. Niye abi onları giymek giymeyi seviyorum abi ben.
Üzülmeseydi şarkılar.
Jordan değil mi o tişört? Yok be oğlum.
Hala sanıyorsun.
İzleyiciler tişörtleri ezberlemiş artık.